İçim yanar, kalbim ağlar, zor gelir bu ayrılık. Henüz erken, daha erken doyamadım çok severken. Ben seni günlük sevmedim ki, ben seni bir ömür sevdim. Sen benim umudum, her şeyimsin, aldığım nefesimsin, canımın içisin. Aa, isterim seni, daha sana doymadım ki, özlerim seni, henüz senden kopmadım ki, isterim seni, daha sana doymadım ki, özlerim seni, henüz senden kopmadım ki.